Arkadaşlar hepinize merhabalar.
Merhabalar.
Kızlar bugün ne yapıyoruz?
Toybox paketi açıyoruz.
Bay bay açıyoruz.
TOYBOX paketleri açıyoruz arkadaşlar. Hep beraber. Bakalım içlerinden neler çıkacak, siz de merak ediyor musunuz? Hep beraber görelim.
Açalım mı?
Şimdi açın bir onları önce. Buraya karışık bir şekilde dağıtacağız.
İnşallah hesap makinesi çıkar.
Hadi bakalım inşallah. Ondan sonra içinden seçeceksiniz. Herkes kendi kutusunu kendi seçecek. Bir karıştıracağım ben onları şimdi.
Ay ben de bunu sakızını hiç sevmiyorum ya.
Sakızı önce güzel oluyor, sonra tadı gidince güzel olmuyor, değil mi?
Yok ya, ben tadını hiç sevmiyorum ya.
Sevmiyor musun? Biraz çok şekerli geliyor bana da.
Çok tatlı.
Evet.
Çok tatlı.
Aç hadi Elif'cim sen de onu.
Ben bunu alacağım.
Bir dakika, karıştıracağım dedim.
Çok tatlı.
Karıştıralım hepsini. Açamadın mı Elif'cim? Bakalım kaç tane ne çıkacak içinden. Evet, kaç paketimiz oldu? 9 tane paketimiz var burada arkadaşlar. Elif, Nisa, Ecem hadi onları bir karıştırın şöyle.
Yere mi düştü?
Yok, düşmedi. Şimdi hadi içerisinden seçin bakalım. Bir sen, bir sen. Seç bakalım. Bir daha seç. Dur, hemen açma. Bir daha seç. Sen de seç Elif. Sen de seç Ecem.
<laughs> Ne ama benim aldığımı yapılıyor.
Hadi bakalım. Sen de al Elif. Kaç kaç oldu sizde?
1, 2, 3, 4.
Tamam, bu da benim.
Tamam.
Bunu da ben açacağım arkadaşlar, tamam mı? Hadi bakalım.
İlk önce yeşilden başlayacağım.
Hadi yeşilden başlayın.
Ben de yeşilden başlayacağım.
Ay, içinden ne çıkacak acaba? Çok merak ediyorum.
Aç, gadi, acı, ay.
Siz de merak ediyor musunuz? Bakalım ne çıkacak?
Bence merak ediyorlar.
Aa, burada bu var.
Ne renk?
Bak.
Toy, a,
Evet. Neler çıkmış bakalım hemen.
pupo, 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 pupo.
Okuyamadım. M gidiyor. Aç hadi aç.
Arkasında da bu var.
Tamam.
Toy boy.
Toy boy.
<laughs>
Evet. Ne oldu? Niye şaşırdın öyle?
Ya.
Merak ettim.
Bu ne ya?
Bakayım.
Parmak kaykay mı?
Hı?
Bende parmak kaykay var.
Parmak kaykay çıktı.
Yine aynısı çıktı.
Yine mi? Yine mi? Parmak kaykayı.
Hiç heyecanlanmıyorum yani. Niye?
Niye?
Çünkü çıktı.
Çünkü çıktı. Değişik bir şey çıkar diye umut ediyorduk. Aa, Ecem'den değişik bir şey çıktı. Böyle bir şey çıkmamıştı daha önce. Bu ne ya?
Dur, fırlayacak, fırlayacak.
Fırlayacak mı? Böyle bir oyuncak çıkmıştı değil mi? Oyuncakların içerisinde.
Hadi.
Bence fırlamıyor bu. Yapışıyor kalıyor ya. Böyle süs.
Bence de sus.
Bence de. Evet.
Ben kırmızıyı açacağım.
Dur.
Hadi diğerlerini de açalım kızlar. Sakızlarını da bir yere biriktirelim.
Aa,
Bir dakika şöyle oluyor mu? Kafası sallıyor.
Hadi bakalım diğer paketlerimize geçelim. TOYBOX paketi açıyoruz arkadaşlar.
Ay çok heyecanlıyım.
Bakalım neler çıkacak içerisinden.
Çok heyecanlıyım inşallah.
Ben de çok heyecanlıyım.
Bakalım bu kutuların içinden ne çıkacak?
İnşallah.
Bakıyoruz hep beraber.
Aa, yine aynısı çıktı ya.
Tako.
Ne? Parmak kaykay mı?
Sarısı.
Aa, ne çok kaykay oldu. Her rengi oldu bizde.
Toka.
Bakayım. İçini aç bebeğim.
Kako. Toka.
İçini aç.
Toko.
Ecem'den ne çıkacak bakalım arkadaşlar. Ecem'in
Bakalım.
Heyecanla bekliyoruz.
TOYBOX kutusundan ne çıkacak? Heyecanla bekliyoruz.
Yine aynısı çıktı ablama.
Ne çıktı?
Bu kutular şanssız.
Aa! Yine mi aynısı çıktı?
Ama Galatasaray renkleri var.
Farklı rengi çıktı. Bakın arkadaşlar.
Sarı rengi çıktı.
Ya.
<laughs> Masanı süslersin işte.
Ya bu ne ya?
Hadi bakalım diğer kutulara geçiyoruz arkadaşlar.
Mavi.
Sen hangi renk Elif'ciğim?
Pembe.
Tamam. Hadi bakalım.
Hani iki tane mi pembe vardı?
Mavi açalım hadi.
Hadi bakalım. TOYBOX paketi açıyoruz arkadaşlar. Bakalım bu kutularımızın içinden neler çıkacak. Merakla bekliyoruz.
Gofi. Göz.
Evet. Yine mi aynısı çıktı?
Aa, hayır. Ablama kırmızısı çıkmıştı ya bundan.
Ne çıktı?
Bana da kırmızısından yok, sarısından çıkmış bana da.
Evet ama yine aynı oyuncaktan çıktı değil mi?
Aa, ablama erkeğe gelmiş. Bana da kız olanı.
Kızı mı gelmiş?
Hı hı.
Ha.
Kalem.
Sende ne var? Aa, kalem çıktı. Evet, sonunda değişik bir şey çıktı.
Ablam istiyordu. Ablam istiyordu, çıktı.
Sonunda değişik bir oyuncak çıktı arkadaşlar.
Kalem kalem.
Bakabilir miyim kalemine? Keçeli kalem mi
Ben de
Bak hayır.
çıktı?
uyuyor.
Kuru boya gibi. Evet, diğer paketlerimize geçiyoruz arkadaşlar. Bakayım. Son paket mi o?
Evet.
Evet, benim son
Son paketlerimize geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım bu TOYBOX kutularından ne çıkacak?
Hesap makinesi.
Yani bu gidişle çıkmayacak gibi ama. Hadi bakalım, enerji gönderiyoruz. Değişik bir şeyler çıksın içinden.
Cagi. Cagi.
Acaba ne çıkacak?
Ya bana da ablama şu kalem çıkmıştı ya.
Ne?
Bana da o, evet.
Ha, kalem mi çıktı? İyi neyse, kalem olsun, bir işe yarar ya. <laughs> En azından boyuyor.
Aynısı hem de.
Rengi de mi aynı?
Rengi de aynıdır. Bak.
Rengi de aynı, evet. Sana ne çıktı Ecem?
Şöyle Allah'ım. Ya bu ne ya?
Bakabilir miyim? Yine aynısı çıktı arkadaşlar ya.
Bunlar ne ya? Ben sevmedim bunları.
Sevmedi Ecem bunları.
Ben de sevmedim.
Bakın.
Ay, hep aynısı.
O zaman ben kutuma gidiyorum arkadaşlar.
Anne inşallah sen de hesap makinesi çıkar amin.
Bu son kutu. Bakalım benden ne çıkacak arkadaşlar. Benim Toybox kutumdan acaba ne çıkacak? Hep beraber açalım burada.
Bu ne ya? Hep aynı çıktı. Aynı aynı aynı.
İnşallah annem de değişik bir şey çıkar amin.
Hadi bakalım arkadaşlar. Tek elimle biraz açmam zor oluyor ama sizin için çabalıyorum burada.
Amin amin amin.
Açtım bakın.
Onu açayım mı ben?
Dur, açacağım.
Öbür taraf.
Evet. Bakıyorum. Acaba ne var? Anam düştü.
Ay düştü.
Yere düştü.
Kalk.
Çıkartın bakalım içinden. Ne çıktı? Yine mi aynısı yahu?
Aa, bunda.
Bu ne ya?
Sarısı çıktı.
Bir sürü adam kafası çıktı yahu. Dizin şuraya, yapıştırın.
Yapıştıralım.
Yapıştırın masaya. Bakalım. Rengarenk Toybox karakterlerinin kafalarını yapmışlar arkadaşlar. Bakın böyle yapışıyor. Masaya yapıştırıyorsun. Başka yerlere de yapışır galiba. Duvara yapışır mı acaba?
Bilmiyorum.
Deneriz bir. Deneriz. Bir de ne çıktı? Parmak kaykaylarımız var burada.
Aa mavi mavi yapışmıyor.
Nerede Elif'cim parmak kaykaylar?
Mavi yapışmıyor.
Yapışmıyor mu? Bir de böyle kalemlerimiz çıktı arkadaşlar. Değil mi kızlar?
Evet.
Evet.
Ama hepsi de aynı çıktı.
Evet, şu anda en çok işe yarar kalemler bence.
Şu an ben bunları hiç sevmedim. Bunları hiç sevmedim.
Toybox ganimetlerimiz arkadaşlar.
Bakın bunun ucu mavi ya.
Evet.
Direkt mavi oldu.
Mavi kutudan mavi kalem mi çıktı diyorsun?
Ama
Evet. Bugünkü ganimetlerimiz bunlar da arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
unutmayın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.